Erkam Reşmen. Gökhan. Müthiş gitti Gökhan. Gökhan Karadeniz! Muazzam bir gol atıyor Gökhan Karadeniz. Samsunspor önde. Gökhan bir anda geçti rakiplerini. Müthiş vurdu sol ayağıyla ve attı golü. Girdi ceza alanına Burak, yerden bıraktı Savicevic, önünde kalır mı? Burak offside yok. Burak aşırttı üst ağlar. Rakipten geldi top, dolayısıyla offside yok. Burak. Kadir geliyor. Kadir vuruşu son anda Nurullah. Şimdi ev sahibi ekip geliyor. Pas Sissoko'ya, tek top. Peter baktı kaleye. Peter açı bulmak istedi. Sola açıldı top. Alya Toure, Nurullah. Şimdi İlyas Kubilay havalandırdı savunma arkasına. Kurör karşı karşıya offside. Top ağlarda ama offside. Yasin yerden. Gökhan tekrar Yasin'e pas. Arka direkte büyük boşluk. C C iki sıfır. Çok güzel bir organizasyon. C C ceza alanı koşusunu yaptı ve attı golü. altmışıncı dakikada fark ikiye çıkıyor. C C'nin attığı gol. Rahatlıyor Samsunspor. Sissoko çok güzel sıyrıldı. Sissoko direkt. Direkten dönüyor. Yasin sola oynadı. Keremcan Akyüz. Keremcan yaptı ortayı, kafa vuruşu dışarıya. Nadir Çiftçi girer girmez atıyordu golü. Şimdi Yasin üçe iki pozisyon. Verdi pasını İlyas Kubilay. İlyas Kubilay hala onda. İlyas Kubilay üç oldu. üç sıfır noktayı koyuyor maça. İlyas Kubilay Yavuz. İkinci yarının başında oyuna girmişti. Şimdi pas. Delaj bıraktı. Bertu. Bertu! Akhisarspor'da skorboarda giriyor Bertu'nun golüyle üç bir. Bertu Bayar bu sezon attığı ilk gol. İçeride Amrun. Yasin Öztekin yine gitti son çizgiye. Yerde kaldı, penaltı. Yasin'in katkıları devam ediyor Samsunspor'a. Yasin geliyor. Yasin vuruyor. Emircan dokundu ama top ağlarda. Kolay kolay çıkmayacak bir penaltı Yasin'den. dört bir. Samsunspor deplasmanda ilk kez dört gol atıyor bu sezon. Samsunspor Akhisarspor deplasmanında dört bir kazanıyor.